Herkese merhabalar. Size söz verdiğim gibi soru cevap videosu çekmeye karar verdim. Instagram'dan sorduğunuz bütün soruları derledim ve içinden bazı sorular seçtim. Bu sorularda çok fazla cevap bulabileceksiniz. Sizin sorularınız olmasa dahi mutlaka içinden çekip alacağınız ve öğrenebileceğiniz ya da kendi tedavinizde yorumlayabileceğiniz mutlaka önemli noktalar olacaktır. Haydi başlayalım. İlk soru. Kötü yumurta kalitesinde embriyo bölünme durması gibi döllenme problemlerinde laboratuvarın etkisi ne olur? Öncelikle kötü yumurta kalitesiyle başlayalım. Yumurtanın kalitesini iki şey belirler. İlk olarak yumurtayı veren kişinin yumurta sağlığına bakmak gerekir. Yaş, yaşam koşulları, varsa yumurtalık rezervini etkileyebilecek geçirmiş olduğu operasyonlar yumurtanın sayısında ve kalitesinde belirleyici olacaktır. Bakılması gereken ikinci nokta ise hekimin indüksiyon protokolüdür. İndüksiyon protokolü nedir? Tüp bebek tedavisi başlarken yumurta foliküllerinin büyütülmesi için kişiye özel bir hormon tedavi protokolü belirlenir. Burada verilen hormon ilaçlarının dozları sadece toplanacak yumurtaların sayısında değil, kalitesinde dahi belirleyici rol oynamaktadır. Embriyoloji laboratuvarının bu aşamada kesinlikle etkisi yoktur. Gelelim embriyolar laboratuvar koşullarında gün gün gelişirken bölünmelerinin durmalarında laboratuvarın etkisi ne olabilir? Yine bir embriyonun sağlıklı gelişiminde en önemli faktör yumurtanın ve spermin sağlıklı olması, yani o embriyonun genetik olarak yetkin olmasına bağlıdır. Eğer bir embriyo genetik olarak desteklenmiyorsa laboratuvarda geliştiği herhangi bir gününde gelişimini durduracaktır. Ama öte yandan burada embriyoloji laboratuvarının yetkinliği ve kalitesi de önemlidir. Ekipman açısından donanımlı, deneyimli ve başarılı embriyologların, biyologların çalıştığı bir laboratuvarda gebelik oranlarının daha yüksek olması beklenir. İkinci soruya geçiyorum. Tutunmayı arttırmak için yapılması gerekenler nelerdir? Bu soruyu seçtim çünkü cevabı dışında da söylemem gereken önemli şeyler var. Her gün en az bir tane tutunmayı arttırmak için ne yapabilirim sorusu alıyorum. Bu tedavi nasıl ki daha en baştan bireysel olarak oluşturulması gereken bir tedavi ise tutunmayı artırmak için yapılması gerekenler de bir o kadar bireysel olarak değerlendirilmelidir. Embriyo genetik olarak normal olmadığı için tutunamayabilir veya önünde fiziksel bir engel olabilir. Endometriozis, miyomlar veya tubal problemler gibi. Bir başka neden de endometriyal reseptivite ile ilgili, yani embriyonun rahme implantasyonu aşamasında ya da erken gebelik döneminde tutunması ile ilgili immünolojik veya zamansal sorunlar olabilir. Her biri için ayrı yaklaşımlar vardır. O yüzden seçtiğiniz merkezin ve hekimin size bireysel, stratejik bir tedavi sunup sunamayacağını en baştan araştırabilirsiniz.
Öte yandan yine durumunuza göre tutunmayı arttırmak için bütünsel tedavi yaklaşımları nelerdir diye sorarsanız bunu da beş parametrede destekleyebiliriz. Stres, zihniyet, beslenme, takviyeler ve egzersiz. Bunların dışında tedavi öncesinde hazırlık aşamasında bir uzman ile birlikte akupunktur, homeopati, masaj terapileri ve bitkisel desteklerden yararlanılabilir. Bunları önümüzdeki videolarda daha ayrıntılı değineceğiz. Şimdi başka bir soruya geçelim. Tüp bebek tedavisine başlamak için en iyi, en gelişmiş merkezin hangisi olduğunu nasıl anlayabiliriz? İlk tedavimiz embriyolar gelişmedi diye transfer olmadan sonlandı. Öncelikle tüp bebek tedavisinin ekip işi olduğunu unutmadan araştırmalara başlamak gerekir. Seçtiğiniz hekimin detaycı ve özenli kişiliğine dikkat edebilirsiniz. Eminim ekibini de aynı detaycılıkta ve özende kurmuştur ve ona göre takibini yapıyordur. Doğurganlık geniş bir spektrumdur. Siyah ya da beyaz değildir. Ne kadar yardıma ihtiyacınız olduğunu keşfetmek ilk adımdır. Eğer multifaktöriyel infertilite hasta grubundaysanız size özel tedavi oluşturacak büyük, eski ve deneyimli bir hekim ve merkez arayışı içerisine girmelisiniz. İnternette okuduğunuz diğer kişilerin deneyimleri ve beklentileri sizinkinden farklı olabilir. O yüzden tercihlerinizi sadece internet platformuna göre yapmamalısınız. İlk tedaviniz dahi olsa yumurta ve sperm açısından embriyoların gelişmesine engel olan neydi? Bunun araştırılmasının iyi yapılması ve hekimin veya embriyoloğun konu ile ilgili geri dönüşü önemlidir. Unutmayın, bunun sebebi sadece laboratuvar kaynaklı olmayabilir. Seçeceğiniz tedavi ekibinin geçmişini iyi araştırıp tetkiklerinizi göz önünde bulundurarak size özel bir tedavi hazırlığında olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ve diğer soru. Tüp bebek tedavisinde başarısız olduk. üç yumurta vardı. Sperm bir tanesini dölledi ve iki gün sonra embriyo yavaşladı ve gelişmedi. Yumurta kalitemi sordum. A kaliteydi. Birinci gün dediler. Sizce spermden mi kaynaklı yoksa yumurtalarla mı alakalı bilemedim. Sperm sayısı yüz milyon, hareketliliği kırk altı. Şimdi hekim ile iletişim çok önemlidir. Neden biliyor musunuz? Bunun cevabını kendiniz verebiliyor olabilirdiniz. Tedavi sırasında üç yumurta toplanması rezervinizin ya yaş odaklı azalmış olmasından ya da erken over yetmezliğinden kaynaklanıyor olabilir. Toplanan yumurtaların kalitesine göre tedavinin seyri pek tabii değişecektir. üç yumurta toplandı diye direkt karamsarlığa düşmemeliyiz ama bir yandan her şeye hazırlıklı olmak gerekir. Genelde yumurtalar toplandığında hepsi birbirine benzer. Embriyo gibi derecelendirme yapacak farklılıklar göstermez. Evet, yumurtanın dejenerasyona yani bozulmaya yatkın olduğunu görebiliriz. Ya da hücre içinde anormallikler fark edebiliriz. Ama yumurtanın morfolojik görünümü çok nadiren bize ipucu verir. yüz milyon yüzde kırk altı hareketli bir sperm deposundan iyi morfolojik görünüme sahip sperm elde etme şansımız yüksek olduğu için Tüm olayı şu şekilde yorumlayabiliriz. Rezerv az ve yumurtalar belli bir noktada sayısal olarak azalırken kalite yani genetik altyapı anlamında da düşüklük yaşıyor olabilir. Bir dahaki denemede aynı şey olmayabilir ama bu durum stratejik ve daha güçlü bir tedavi planına ihtiyacınız olduğunu söylüyor. Bir de eş zamanlı çok zaman kaybetmeden bu yumurtaların enerjisini ve kalitesini artırabilmek için bir altyapı çalışmasının gerekli olduğunu anlatıyor. Ve diğer soru. Aşılama sonrası ne kadar süre geçmeli tüp bebeğe başlamak için? Bu soruyu da seçtim. Gerçekten çok güzel bir soru ve yine kişiselleştirilmiş bir cevabı hak ediyor aslında. Öncelikli olarak aşılama videoma bir göz atmanızı öneririm. Aşılama tekniğinin kendi içinde kısıtlamaları var. Dolayısıyla her bir tedavi için yüzde on, maksimum yüzde on beş civarında bir başarı oranına sahip. Evet, doğurganlık için tüp bebeği işaret edecek, tespit edilen bir engel olmayabilir. Sperm sayısı en az on milyonun üzerindeyse ki bu aşılama için ilk gerekliliktir. Evet, o zaman aşılama denenebilir ama aşılama ardına aşılama yaparken her bir döngünüzde negatif haber aldığınızda toparlanmak için aylar harcarken zamanın işlediğini aklınızın bir kenarında tutun istiyorum. Belki o zaman daha garanti, şansı daha yüksek bir tedavi planı yapmak isteyebilirsiniz. Ve başka bir soruya geçiyoruz. P G T sonucu altı embriyodan ikisinde kromozom anomalisi bulundu. P G T yapmasak da bu iki embriyo sona mı kalırdı? Bu soru ile genel bir kafa karışıklığını gidermek istiyorum. Hatta Instagram'da bu cevabı post olarak da bulabilirsiniz. Dünyadaki en mükemmel embriyoya sahip olabilirsiniz. Ama yine de bu embriyo genetik olarak anormal yani anaploid olabilir. O yüzden doktorunuz çok güzel embriyolar transfer ettiğimizi söyledi ama yine de negatif. Neden, neden dediğinizi biliyorum. Bu yüzden embriyo kalitesi ile genetiğin ilişkili olmadığını söylemeye çalışıyorum. Yani her zaman birbirleriyle ilişkili değiller. Genel bilgi şudur. Daha iyi embriyoların genetik olarak normal olma şansı daha yüksektir. Bu tamam. Ancak kalitesi daha düşük embriyolar yine de normal olabilir. Ama sadece daha az bir yüzdeyle. Yani sorunun cevabı hayır. P G T olmasaydı da bu embriyolar sıralamada sona kalmayabilirlerdi. Kaliteli bir embriyonun genetik olarak anormal olma şansı daha yüksek olsa da bu genel geçer kesin bir veri olmadığı için bu kanıya varmak doğru olmaz. Ve son soru. Polikistik over hastaların tüp bebekte şans oranı yüksek midir?
Bu da çok güzel bir soru ve çok sık aldığım bir soru. Polikistik over sendromu olan bireylerin tüp bebekte şansı yüksektir. Çünkü daha fazla embriyoya sahip olma şansları yüksektir. Ama bu embriyoların kaliteli olmaları gerekir. Polikistik over bir hastanın tedavi protokolünün ikinci soruda ya da üçüncü soruda bahsetmiştim, çok önemli olduğunun altını çizmek isterim. Ve daha da önemlisi tüp bebek öncesi hazırlık yapması gereken en önemli hasta gruplarından biridir. Tedavi öncesi hazırlık daha kaliteli ve genetik olarak normal embriyoların olmasını destekleyecektir. Bu hazırlık nasıl olmalı diye sorarsanız Instagram'dan son açtığımız eğitime bir göz atabilirsiniz. Bütünsel beslenme danışmanı arkadaşım Buse ile hem doğurganlık öncesi hem de tüp bebek tedavisi görüyorsanız tüp bebek tedavisi öncesi nasıl bir hazırlık yapılmalı, tüm detayları paylaştığımız beş haftalık bir eğitim açtık. Ayrıntılara ulaşmak için web sitemi veya Instagram adresimi inceleyebilirsiniz. Sorularınız varsa videonun altına yorum yaparsanız bir başka soru cevap videosunda onlara öncelik vereceğimden emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.